Peşrefli Köyü Tarımsal Kalkınma Kooperatifi 1972'de kuruldu.
Peşrefli Köyü Kooperatifi köy kooperatifçiliğine güzel bir örnek. Çünkü çiftçi ürettiği ürününü üzerine katma değer koyarak ihraç edebiliyor, iç piyasaya da satabiliyor.
Asıl amacı o dönem Almanya'ya işçi göndermekti. Ama bunun yerine Almanya'ya konserve gıda gönderdiler.
Ne tür şeyler satıyorsunuz Almanya'ya?
Közlenmiş biber, kornişon salatalık, kapya biber. E, Biz bunlara fason olarak üretim yapmaktayız. Bir komisyoncunun vasıtasından o- ondan bağlantı yapıp e, o şekilde değerlendiriyoruz. Köy kopun, köy pazarında ürünlerimiz, çeşitli ürünlerimiz de var.
176 üyesi olan kooperatif mevsiminde fasulye, bezelye ve bamya konservesi, onun dışında da yaprak dolması yapıyor.
Günde ne kadar yapıyoruz? 47-48 kilo kadar yapıyoruz.
Kolay alıştıktan sonra çok kolay. Ama öğrenene kadar tabii zaten hanımlar evde de yapıyorlar biliyorsunuz.
Hep devamlı olaraktan dolma yaparak. Dolmanın çeşitlerini lahana, biber dolması, patlıcan dolması, kabak dolması. Yani devamlı dolma üzerinde işimiz.
Günde 60 kilonun üzerinde dolma saran kadınlara prim veriliyor. Çoğu da primi hak ediyor.
İstihdamını artırıp 50 kişi değil 100 kişinin çalışması lazım. 200 kişinin çalışması lazım. Köyümüz için daha iyi olur yani.
Kooperatif kendini yenileme peşinde.
Bu pastörize domatesi bu, bu sene deneme üretimi yaptık. Ee, kabuklarını soyup e, küp kesim doğrama yapıp kavanoza doldurup o, e, otoklavda pastörize yaptık. Bu şekilde sü- süper bir ürün oldu yani.